Fırtına biçen çıkıyorsun.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emin. Bugün sizlerle birlikte Senna Jinx ikilisi yapıyoruz.
Oğlum insan videoyu çek, haber eder yani. Hazırlıksız yakalan.
Çekeceğim dedim zaten. Aha.
Allah belanı.
Burada birini gördüm. Hayırdır? Ya burada da Ekko var.
Burada da bile bak var. Korkutucu. Gel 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 gel.
Dur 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 dur, şurayı totemleyeceğim. Tulip tip tip tulip tip tip.
Ben Akali falan.
Kaç. Ya Viego nerede ya?
Oğlum Ekko'nun bana repliği çok iyi lan. Şey diyor, tam sana aşık olmaya başlıyordum, silahla konuşmaya başladım diyor.
He.
Öyle mi olmuş? Kral.
Kral.
Sen gördün mü benim hastalığım neymiş?
Neymiş?
Attım ya videoyu salak.
Ne?
Totemle bak.
Totem yok.
Benim totemim nasıl?
İyi.
Allah. Öldük yine. Nasıl ya? Memin ilk kan benim de ya.
Yo.
Bende şey var. Şifa var. Tamam neyse boş ver.
Ben zaten şifayım oğlum. Benim bu şey veriyor.
125 ki. Oh my god man. Damn.
Damn nigga. <laughs>
Bakayım. Bunun bu lavuğun cana bak. Gir kule altına öldür geç yani de şey değil.
Harbiden ya. Ama Akali kesemez. Salak Akali.
Kesmeyi geçtim. Şeyde olduğumuzu unuttum. Daha oyuna yeni başladığımızı unuttum. Baksana oğlum daha 2 dakika olmuş. Sen benim First Blood'ı çaldın ya, Allah seni ne yapmasın ya.
Çalmadım. Allah Allah.
Bu cezanı ben veremem.
<laughs> Hiç adalet verecek.
Riot Games verir. Yüce Riot verir.
Ve ver ver. Allah Allah. Alam ektim.
Allah kahretmesin. Ne?
Bunlar hayırdır? Hiç umurunda değilmiş gibi geliyor.
Ne yapıyor bu? Tek başına niye geldi? Tepede bir şeyler var.
Eleman. Viego buralarda bir yerde.
Oo, fenasın değil mi? Gel gel oynarız.
Ben bu hero'yu çok seviyorum. Ben bu Senna'yı iyi seviyorum da oynayamıyorum pek. Senna her şeyi tamam bir hero. Cam vuruyor. Cam basıyor. Vuruyor da.
Bak stun yiyecek o şimdi.
Salağa bak.
Olsun.
Bana neyden güveniyordu, bana saldırıyor, Allah kahretmesin. Teşekkür ederim Mehmet.
Canımsın. Oğlum Yumi'nin şeyi nerede?
Sen çalıda pussana. Da boşver, gördü artık. Göreceğini gördü.
Ben de kendimi gördüm.
En baş çalıya girdikten sonra çıkmayacaktı.
Şu şeyler için çıkıyorum. Ruhlar. Aha stun yiyecek.
Ben bunu kovalarım ki. Bana can ver, can ver, can ver, can ver. Bir şey ver, can ver.
Canı az önce verdim. Canı verdim az önce.
Ben base atıyorum.
At.
Kes lan Yumi.
<laughs> Yazmayacaksın değil mi? Yazacağım mı?
Hayır hayır, yazmayacağım. Şey repliğine dedim.
Ne dedi Yumi?
Ne bileyim bir replik söyledi kanka. Ben de kes lan Yumi dedim işte ona sinirle.
Yumi çok konuşma.
Bir base atayım ya. İtemlere baktıydım da.
Benim bu çar fenasal gidiyor ya.
Bakarken B'ye basmayı unutmuştum. Ben kontrol totemi adı altında bir şey satın aldım hemen. Hemencecik geliyorum.
Gel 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 gel.
Bu Yumi tek kanka. Caitlyn AFK mı?
Hemen.
Yazayım galiba.
Yazsana Kate AFK mı?
AFK mı?
Küstü falan mı acaba Kate?
Evet diyorlar.
Yapma be.
Yeniden kurar bunlar Mehmet.
Yok.
Sana söyleyeyim.
Geçti oğlum 5 dakika.
Geçmiş mi? Ha, doğru lan doğru.
Sığ. Kolay oyun iyi. Ben kolay oyun severim. Ya Yumi'den de level diff yemezsin ya. Çık çık çık. Ya bana nasıl vurdu?
Aa, Caitlyn geldi. Caitlyn gelip seni kesmedi değil mi? Şşş,
Ne?
ses ver lan. Allah Allah.
Gelmiş Caitlyn.
Aldık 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 aldık. Şurada. Bir tık iyi miyiz?
Bir tık iyi değiliz. Karşıyla diff'imiz var. Allah kahretmesin oğlum, ben ne yapıyorum lan böyle? Çok bekliyorum kulenin altında. Bir şey var bende, odaklanamadım oyuna.
Benim tank olduğumu düşünüyor şu anda. Bir alışamadım. Yuumi de geliyor. Hı. Bu hasar verecek sana.
Ya Allah'ım ya Rabbim.
Ha.
Helal.
Hemen kill çalmasana.
<laughs> Ya çalmıyor oğlum. Aşağıda tankladım.
Çalıyorsun amına koyayım. Bırak kasılayım ya. Manam yok.
Canavar acıyla haykırmamı istiyor. Çok belli. Kalpler birlikte atar.
Bu ne lan?
Benim E yeteneğim.
Karanlık güçler peşimde mi? Peki, idare ederim.
Oha, Garen'e baksana. Warwick'e bak, Garen'e bak.
Daha coşkulu çal. Canlı ya da ölü hepsini kurtarmak için geldim. Geçmiş sürekli geri gelen bir dalga. Lanetin hayat, çaresizlik.
Ne oluyor amına koyayım? Niye bu kadar soru işareti attı bu orospu çocuğu?
Warwick ölmedi lan, Allah Allah. Bu yüzdenmiş.
Eğer sadece fırtınalı havada Ufuk hep karanlık olur. Sis düşmanımdır.
Oh.
Ruhumu aldı ama kendininkini kaybetti. Bazen hala
Kanka şu Warwick'e yazan da siktirsin bir daha gelmesin orospu çocuğu.
Tamam.
Gitsin ormanını çalsın. Siktir olup gitsin gelmesin. Vallahi sinirim bozmaya başladı. 8 asistim var amına koyayım. Allah kahretmesin ölmeyecek sandım.
Ben de tam vuracağım diye geri çektim.
Base atacağım. 3000 altın birikti.
Aramızdaki şarkı. Karanlıkta hapsolanlar ışığa muhtaçtır.
Şey atıyorum ben.
Tamam.
Pardon Memin, biraz agresifim.
Fark ettim.
Sinirlerim gerildi. Neden olduğunu bilmiyorum.
Damarlarımda hala kan var. Ama asla eskisi gibi olmayacak. Nişan alıyorum.
Adamın ultiye bak lan. Normal oto atak gibi vuruyor.
Harbiden habire ulti atıyor bu ya.
Müziğe kulak ver.
Geliyorum ben. Ben geliyorum. Allah kahretmesin. Lavuk Yumi'nin ulti repliğine bak. Sanki bizik yapıyor.
Geliyordum.
Şey diyor işte en sevdiğim bölüm.
Ya Yuumi çok kötü nerf gelmiş.
İnanmıyorum.
Yuumi çok iyiydi. Fazla iyiydi. Çok büyük nerf gelmiş. Dikkat et.
Yok oğlum ben ölmem.
Yine mi öldün? Bunda ustalaşmaya
Helal.
Fırtına çık. Bir çıktım lan habersizler. <laughs>
Viego geliyor yukarıdan Ekko'yla.
Allah kahretmesin. Aptal var.
Hayatımı yaşıyorum. İkinci hayatım. Moralim bir hayaletle bozulacak kadar zayıf değil.
Ulan doğru lan, ben ürünümü değiştirecektim, unuttum onu. Pratik zeka falan koyacaktım, Allah kahretmesin unuttum.
Geride mi kaldın? Çığlıkları takip et.
Geliyorum benim.
Gel. Bu Yuumi beni çok korkutuyor.
Yuumi seni niye korkutuyor oğlum?
Bilmiyorum.
Görmüyor musun az önce? Önce Caitlyn'i dövdüm, sonra şeyi dövdüm.
Ya abi. Ya Warwick var ya öyle bir 360 attın ki çok canımı sıktı.
Çok yanlış vakit geldi kanka Warwick.
Vallahi.
İzledim onu biraz. Bir tık seni...
Ölmemi bekledi.
Evet onu bekledim. Baksana Yuumi kesiyor sonra.
Asist vermedi ya. Oo. Kaç. Boş ver.
Niye kaçayım oğlum, döverim hepsini döverim.
Ekko'ya baksana Ekko.
Gelsin kanka.
Bence gelmesin.
Ya ananın amı. Heh. Pardon beyler, çok küfürlüyüm. Bak gülüyor kanka.
Ekko gülüyor bir de bak.
Komik olduğunu sanıyor.
Büyük minyon vurmuş.
Yani zaten skinin boyundan azdı. O çocuğu. Neyse bir şey yazmayacağım. Bana neyse. Yenince bir ez şey oldu ya, farz oldu vallahi farz oldu.
E, S spam. S spam.
Ez farz oldu. O ne lan? Karşıda Viego varmış. İlk defa görüyorum.
Bir iki kere geldi.
9 kez ölmüş eleman. Eleman 9 kez ölmüş <laughs> kanka bak.
Belki bir ruhuna işler.
Oğlum benim çar çok vuruyor lan. 10 oldu.
Bak bak gene öldü.
10 oldu.
Gene öldü.
<laughs> 0 10.
Solo Baron alabilir mi? Alamazmış.
Alır.
Gidek mi Mehmet? Gidek.
Aa, boş ver boş ver alır. Salak böyle.
Ben gideceğim, Baron kesmek istiyorum kanka.
Ben Worm'ke gitmem.
Ben giderim. Beni görüyorlar şu an ama benim umurumda bile değil.
Oğlum benim çar çok vuruyor. Huu. 80 tane ruh almışım. Ah, Ekko geldi.
Cehennem peşimden geldi.
Ya ananın sakinim bir papatya çayına. Garen'e baksana. Garen nasıl kovalıyorlar.
Canları bayağı fullmüş, ben karışmayayım. Anam anam.
Her gün canımı kurtarmak için savaştım. Bugün de farklı olmayacak. Daha coşkulu çal.
Allah.
O Jax'a var ya, çok kötü sinir oldum o Jax'a.
Amına götünü. Tövbe.
<laughs> O Ekko'yu var ya, o Ekko kafayı yedecek bana. Hiç olmadık yerden çıkıyor.
Müziğe kulak ver. Havadan sudan konuşmak için eğitim almadım. Burada işim bittiğinde ölmek kolay gelecek.
Yeter.
Olmadan ne kasılmış lan?
Lucian yitip gittiğinde oysa aramızdaki şarkı.
Oh be. Kolaydı. Çok sinirimi bozdular ama kolaydı.